Bilgisayarının beyni, yani işlemcisi, CPU dediğimiz şey, hiç merak ettin mi nasıl çalışıyor?
Evet.
Elimizdeki kaynaklar tam da bu konuya odaklanmış, işlemcilerin o karmaşık dünyasına. Bu derinlemesini incelemede amacımız bu küçük ama inanılmaz güçlü yonganın nasıl işlediğini, teknolojimizin nasıl şekillendirdiğini birlikte hızlıca anlamak.
Kesinlikle. Milyarlarca transistör var içinde, düşün yani. Temel görevlerine bakacağız biraz. Komutları nasıl alıyor, hesaplamaları nasıl yapıyor. Kaynaklar özellikle şeyi vurguluyor. Anakart üzerindeki o merkezi rolünü. Neden bu kadar kritik olduğunu.
Peki bu beynin içinde ne var tam olarak? Kaynaklar hep iki ana bölümden bahsediyor, ALU ve CU. Bunlar ne işe yarıyor?
Şöyle düşünelim. Aritmetik ve mantık birimi, yani ALU, işlemcinin kas gücü gibi. Tüm hesaplamalar, toplamalar, çıkarmalar, mantıksal karşılaştırmalar hepsi orada.
Anladım.
Kontrol birimi, CU ise bir orkestra şefi. Her şeyi yönetiyor, komutları alıyor, yorumluyor, verinin işlemci içinde nereye gideceğini belirliyor. Tüm operasyonu o koordine ediyor yani. Bir de yazmaçlar var tabii, registers dediğimiz. Onlar da çok hızlı, küçük bellekler, İşlemcinin anlık kullandığı verileri tutuyorlar. Çok kritik.
Tamam, temel parçaları anladık. Peki bir komut geldi diyelim. İşlemci bunu adım adım nasıl yapıyor? Kaynaklarda hep geçen o getir çözümle yürüt döngüsü.
Aynen öyle. O temel döngü. İşlemci sürekli bellekten sıradaki komutu alıyor, yani fetch. Sonra bu komut ne anlama geliyor, ne yapması lazım onu çözüyor. Decode aşaması.
Evet.
Ve en sonunda da ilgili birimleri kullanarak komutu yerine getiriyor. Execute. Bu döngü bilgisayarın görünmez kalp atışı gibi saniyede milyarlarca defa tekrarlıyor.
İnanılmaz. Ama günümüz işlemcileri bundan çok daha hızlı değil mi? Yani bu temel döngü yetmez gibi kaynaklarda boru hattı yani pipelining, bir de sırasız yürütüm, out of order execution gibi şeyler geçiyor. Bunlar nasıl hızlandırıyor bu işi?
Çok doğru bir nokta. O temel döngü evet ama üzerine kurulu çok akıllıca teknikler var. Bu teknikler işlemciyi mümkün olduğunca meşgul tutmayı amaçlıyor. Verimliliği arttırmak için yani. Boru hattı bir montaj hattı gibi. Komut işleme adımları var ya, getir, çözümle, yürüt.
Evet.
Farklı komutlar için bu adımlar aynı anda gerçekleşiyor. Biri yürütülürken diğeri çözümleniyor. Bir başkası bellekten getiriliyor falan.
Anladım, paralel çalışıyorlar bir nevi.
Aynen. Sırasız yürütüm ise daha da zekice. İşlemci diyor ki, bu komutun verisi henüz gelmedi, beklemeyeyim. Verisi hazır olan başka bir komut var, onu öne alıp işleyeyim.
Böylece boş bekleme süreleri azalıyor, performans fırlıyor.
Vay canına. Peki bu hızlandırma yöntemleri işin nasıl yapıldığı ile ilgili. Bir de işlemcinin temel dili var, iç tasarımı var. Kaynaklar burada ISA ve mikro mimari diye iki önemli kavramdan bahsediyor. Bunların farkı ne, ilişkisi ne?
Güzel soru. ISA yani komut seti mimarisi, işlemcinin anladığı komutlar dizisi. Hangi komutları tanıyor, formatları ne, yazılımla donanım arasındaki bir sözleşme gibi düşünebilirsin bunu.
Mesela x86 veya ARM gibi mi?
Aynen öyle. Intel ve AMD'nin kullandığı x86 ya da telefonlarımızdaki ARM, bunlar farklı ISA'lar. Mikro mimari ise bu ISA komutlarının donanımda nasıl hayata geçirildiği. Yani işlemcinin iç yapısı, boru hatlarının ne kadar derin olduğu, ön belleklerin büyüklüğü, tüm o mühendislik detayları.
Ha, anladım.
İşte bu yüzden aynı ISA'yı kullanan, mesela iki farklı nesil Intel işlemcinin performansı bambaşka olabiliyor. Çünkü mikro mimarileri farklı.
Bu bağlamda sıkça duyduğumuz bir ayrım daha var. CISC ve RISC. Kaynaklar buna da değiniyor. Temel farkları ne bunların ve günümüzde bu ayrım hala geçerli mi?
Evet, klasik bir konu. CISC yani karmaşık komut seti, x86 gibi, başlangıçta tek bir komutla daha çok iş yapmayı hedefliyordu. Komutlar daha karmaşık, daha uzun olabiliyor. RISC ise azaltılmış komut seti, ARM gibi daha basit, sabit uzunlukta ve çok hızlı yürütülen komutlara odaklanıyor.
Peki hangisi daha iyi?
İşte ilginç olan kısım o. Kaynaklar da altını çiziyor. Modern x86 yani CISC işlemciler bile bu karmaşık komutları alıp içeride daha basit RISC benzeri mikro operasyonlara çevirip öyle işliyor aslında.
Cidden mi?
Evet, yani o eski keskin ayrım pratikte epey bulanıklaşmış durumda. Asıl performans farkı artık mikro mimarinin ne kadar zekice tasarlandığına bakıyor.
Çok ilginç. Peki günümüzdeki üretim ve tasarım trendleri, çiplet mimarisi diye bir şeyden bahsediliyor kaynaklarda. Bu nedir tam olarak?
Çiplet evet son yılların popüler konusu. Eskiden işlemciler tek bir büyük silikon parçası üzerine yapılırdı, monolitik diyorduk. Ama yonga büyüdükçe üretimde hata riski artıyor, maliyetler yükseliyor.
Mantıklı.
Çiplet mimarisi ise diyor ki, işlemciyi tek parça yapmak yerine daha küçük, uzmanlaşmış yongacıklar halinde üretelim, sonra bunları tek bir paket üzerinde birleştirelim.
AMD'nin Ryzen işlemcileri mesela bu yaklaşımın çok iyi bir örneği.
Avantajı ne peki?
Farklı işlevler için, mesela çekirdekler için ayrı, giriş çıkış için ayrı, en uygun üretim teknolojisini kullanabiliyorsun. Daha esnek, daha verimli ve genelde daha ucuz oluyor.
Anladım. Artık sadece CPU'dan da bahsetmiyoruz tabii. GPU'lar var, NPU'lar, TPU'lar. Bu kadar çeşitlilik neden?
Çünkü iş yükleri çok çeşitlendi. CPU genel amaçlı işlerde harika ama bazı özel görevlerde o kadar verimli değil.
Mesela?
Mesela grafik işleme veya yapay zeka hesaplamaları. İşte burada GPU yani grafik işlem birimi devreye giriyor. Binlerce çekirdeği var, paralel hesaplamada müthiş.
Evet, oyunlardan biliyoruz.
Aynen. NPU yani sinir ağı işlem birimi veya TPU, tensor işlem birimi gibi daha da özelleşmiş yongalar ise doğrudan yapay zeka algoritmalarını makine öğrenmesini hızlandırmak için tasarlanmış. Buna heterojen bilgi işlem diyoruz. Yani her iş için en uygun işlemciyi kullanmak. Sistemin genel performansını artırıyor bu.
Ve son olarak kaynaklar açık kaynaklı RISC-V mimarisine özel bir vurgu yapıyor. Neden bu kadar önemli görülüyor bu RISC-V?
RISC-V'nin olayı şu, açık kaynaklı ve lisans ücreti olmayan bir komut seti mimarisi İSA bu.
Yani?
Herkes kullanabilir mi? Temelde evet. Bu şirketlere, üniversitelere, hatta ülkelere pahalı lisans bedelleri ödemeden kendi özel işlemcilerini tasarlama ve üretme özgürlüğü veriyor. İnovasyonu hızlandırıyor, rekabeti artırıyor. Teknolojik bağımsızlık açısından da çok stratejik bir potansiyeli var.
Türkiye'deki Çakıl projesi gibi örnekler de var sanırım.
Evet, kaynaklarda da geçiyor. Bu tür projeler, bu açık mimarinin sunduğu potansiyeli değerlendirme yönündeki adımlar aslında. Küresel teknoloji dengelerini bile etkileyebilir gelecekte.
Kısacası işlemci dediğimiz o küçük yonga basit bir getir, çözmele, yürüt döngüsünden başlamış ama şimdi inanılmaz karmaşık mimarilere, chiplet gibi üretim yeniliklerine, GPU, NPU gibi uzman yardımcılara uzanan sürekli gelişen acayip sofistike bir teknoloji harikası.
Kesinlikle. Ve bu gelişim sadece hızı etkilemiyor. Güç tüketimi, maliyet, hatta dediğim gibi küresel teknoloji rekabeti her şeyi etkiliyor. RISC-V gibi açık kaynak yaklaşımları da bu denklemi daha da ilginç hale getiriyor. Gelecek gerçekten çok farklı olabilir bu alanda.
İşte tam da bu noktada sana üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. Açık kaynak donanım mimarilerinin yani RISC-V gibilerinin yaygınlaşması sence gelecekte teknolojiye erişimi nasıl değiştirebilir ve küresel inovasyon yarışında bildiğimiz dengeleri nasıl yeniden şekillendirebilir?